Arkadaşlar, sanırım ben parmağımı kırdım. Ve işler...
Parmağını mı kırdın?
Evet.
Bakayım.
Bak.
Ne var?
Ayakkabılığa çarptı. Çok acıyor. İşler de sana kaldı. Ah, ay Linacığım acıyor. Ay. Şurasını çarptım. Ay çok acıyor. İşler sana kaldı kanka. Güzel yıkar mısın benim yerime? Daha çamaşırları da asacaksın. Tamam mı? Gülme. Hastayım. Hadi. Hadi güzel yıka.
Nasıl yıkayayım? Boyum mu yetişiyor?
Tamam sen burayı yıka, ben çamaşırları asmaya çalışırım. Hadi. Hadi su dök biraz. Hadi lütfen temiz yıka.
Kuruyor.
Temiz yıka lütfen. Üzme beni. Bak hastayım. Yavaş üstüme gelecek. Ay hastayım zaten. <laughs> Ay çok hastayım anne. <laughs> Anne. Anne. Hastayım. Anneciğim. Ama niye gülüyorsun anne? <laughs> Gel öp de geçsin. Anne. Anne öper misin geçsin? Ha? Öp. Öp anne. Anne lütfen.
Fırça atayım mı sana?
Hayır. Ben hastayım diyorum, sen fırça atayım mı diyorsun. Öp. Oh şifa olsun. Ah iyileşti sanki. Teşekkür ederim. Efendim yavaş üstüme dökül. <gasps> Nasıl terledin sen? E tam buradan çık artık. Tamam.
Hayır.
Bitmedi mi?
Hayır.
Ama terledin şimdi. Ben daha yeni yıkadım seni kanka.
Yok, sabah yıkadım.
Akşam yıkamadım mı seni? Daha yeni uyandın sen. Hadi yeter. Teşekkür ederim. Oh mis gibi yapmış vallahi. Ah, hiçbir yerde toz yok. Teşekkür ediyorum. Halasına da ne güzel yardım ediyor. Oh koca kız oldu maşallah maşallah. Anne. Teşekkür ederim. Nasıl hamarat, nasıl hamarat. <laughs> Oy senin poponu yerim ben. Tamam anne. Gel. Gel yeterli gel. Uy nasıl yorulmuş. Gel sana soğuk su vereyim. Gel anne.
Yorulmadım.
Yorulmadın mı? E tamam hadi kankalara bay bay de ki. Ben de gideyim biraz uzanayım mı? Ha, çok uzanırım. Çamaşır asacağım da. Bye Lina'cığım.
Bay bay.
Bay bay der misin?
Elim dolu.
Ha, bay bay de. Ama sesli de böyle diyor. Bay bay.
Bay bay.
Heh. Hadi bay arkadaşlar. Bana da geçmiş olsun.